Arkadaşlar burada böyle yarım açık bir şey var. Yani içeride bilek güreşi masaları falan var. Allah Allah.
Usta Ömer'in yeri olabilir burası bak.
Arkadaşlar burası fena durmuyor ya. Mehmet Efe'cim ben burada Ömer abi sağ olasın bunun için. Eyvallah. Çatlat. Allah ne yapsın? Bu masa için de sağ olasın abi.
Koy cebine koy.
Ömer abi bu dumbbell'lar yani pek yakıştıramadım. <laughs> Olsun tamam, bunu almıyorum Ömer abi, saygılar. Güzel vallahi, çok güzeller. Çok güzeller. Ömer abinin bütün sırları burada arkadaşlar. Ama çok iyi yalnız bu. Oha.
Koyuyor mu?
Ne yapıyor ya? Böyle garip durmadık mı?
Hocam durduk galiba. Okeyiz, ne olacak? Evet arkadaşlar.
Bakalım kim anlayacak.
Evet arkadaşlar, artık turnuva vakti de geldi. Hazır Ömer abimizi de yakalamışken burada bir turnuva ile alakalı ipuçları, turnuvadan önce ne yapılması gerekir, sorularımız, bunları soracağız. Hep beraber güzel bir video çekmeyi planlıyoruz burada. Şimdiden turnuva öncesinde arkadaşlar hazırlanıyorsanız başarılar. Bu videoyu izlemeden geçmeyin. Hocam, turnuva öncesinde bir gencin dikkat etmesi gereken en önemli şey nedir ya? Aklınıza ilk ne geliyor mesela?
Aklıma ilk bilek, teşekkür ederim. <laughs> Az önce burada antrenman yaptım sonra. <laughs> Aklıma ilk gelen benim normalde böyle yeni girdikleri için gençlerin sanki böyle atıyorum 70 kilo birisi ama ben bir 65'e düşeceğim.
Hı hı.
Ve 65'te iyi olacağım. Kilo vermeye başlıyorum ben.
Evet.
Şimdi bu kişi
Biz yani.
siz de mi öylesiniz?
<laughs> Bizim ekip şu an öyle hocam. Adam 5 kilo verdi.
Ya hocam ben şahsen 90 kiloya çok yakındım. O yüzden dedim ki 85'e ineyim. Sonra 85'e inerken de şöyle oldu. Bari 85'e inerken 80'e doğru yuvarlayayım kendimi.
Kesin 80'e iniyor.
82, 83 civarı.
Turnuva zaman 65'te vurulursa.
Heh.
Şimdi şöyle, ilk defa gelen kişiler kesinlikle böyle ekstra ekstra böyle hani iyi adamlar atmışsındır, kendini tecrübe etmişsindir. Biliyorsunuz az çok sikletteki adamları, tamam hani yanında da bilen adamlar vardır, tecrübe etmişsindir, düşersin. Birilerinin nezaretinde olur, bunu anlarım. Ve bu konuda büyük sıkıntı var, niye? Bakıyorsun zaten üst sikletteyken de alt siklette bir şey yapamayacak, o güçte de bir şey yapamayacak. Ama o 5 kiloyu, 6 kiloyu, yeri geldi 10 kiloyu vermeye çalışıyor ve burada bir şey başaracağını düşünüyor, sonra hayal kırıklığı oluyor. Çünkü yukarıdaki gücüyle girecek, deneyecek, olanı kullanacak.
Evet.
Zaten yenme yenilme ilk turnuvada önemli değil ki. Git yenil.
Doğru.
Ben bir öğrencimi turnuvaya götürdüğüm zaman diyordum ki, hala tutmaya devam ediyor. Hani <laughs> öğrenciye mesela şunu diyordum bak, iyiyse bu çocuk gerçekten. Diyordum ki iki kişi yen yeter. Fazla değil, o da Kur'an'a iyi giderse sıkıntı yok. Yeri geldi baktım çok iyi değil böyle, orta halli böyle, hiç kimse yemesen de olur diyordum. Çünkü bu çocuğa motivasyon ihtiyacı var.
Doğru.
Hı hı.
Orada bir tane verdim zaten bu çocuk dağılacak. Hiçbir şey kalmayacak onda. Bir daha geldiğinde bu sefer yarışmayacak muhtemelen. Ve çok iyi birisi ise de uzaktan alsan yani kürsüyü belki görürüz ama bu ilk yarışanlar için konuşuyorum. Belki ikinci.
Hı hı.
Onun dışında kilo konusunda ilk gidiyorsanız arkadaşlar kesinlikle şey yapmayın. Bölümüne kilolara girmeyin. Var mesela 87 geliyorsundur. Pardon 89 geliyorsundur. 87 yarışacaksındır. Ver 2 kilonu, sıkıntı yok.
Mesela kaç kilo kadar okey hocam? Ona bir sayı verirseniz 5 falan mı?
Ben en fazla 2-3 veririm.
2-3 verirsiniz.
Yeni başlayan kişiye en fazla 2-3 zaten 2 kilosunu yolda verecek.
Hı.
O yüzden 2-3 lira veriyorum yani.
Hı hı.
Ya hocam bizde işte onun stresiyle böyle yani sen 5 kiloya yakın verdin.
82 idim, 77'ye düştüm.
Ya 5 kiloya yakın verdi. Ben de aynı şekilde 5 kiloya yakın verdim ama ben hani Bir yandan aslında kendime şeyle kanıtlamak istiyordum burada. Hani kilo verebiliyor muyum, veremiyor muyum istediğim zaman. Ben
Ama zamanlama yanlış. <laughs>
Aynen, doğru.
zamanım tabii ki. O, evet tabii kesinlikle. Benim şahsen çok büyük bir iddiam da yok. Ben kesinlikle sadece kendimi denemeye gidiyorum oraya.
Çünkü yenisiniz.
O rakiplerimi tanımaya gidiyorum çünkü kendimi biliyorum.
Yenisiniz. Evet.
Yani çünkü kendimi biliyorum.
Evet işte yenisiniz.
İlk turnuvam hani oradaki insanlar belki karşıma bir önceki senenin şampiyonu gelecek. Yani orada hani şey yapamam orada kimseye. Asarak keser.
Senlik bir sıkıntı yok.
Benlik bir sıkıntı yok yani aynen.
Bak bu şekilde düşünen adamda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bir iddialı gitmiyor ama iddialı düşünüp de ilk turnuvasına giden insanlar bir 8-10 kilo vermemesi lazım.
Yani.
Doğru.
Olan gücü gidiyor aşağıya doğru.
Tabii, tabii, tabii.
Eli kolu boşalıyor.
Kilo hocam o zaman.
Aynen.
5 kilo vermiş. Tamam mı? Rakiplerini tanıyor musun az çok?
Hocam ben biraz da şey için verdim. 80 kilo sikletiyle 75 kilo sikletinin sporcular arasındaki şeyden, farktan dolayı verdim biraz.
Bak ben senin belli yerlerini burada söylemeyeceğim. Şey bozulmasın çünkü orada insanlar seni tanımıyor, tanımasınlar da. Belli yerlerin iyi olduğunu ben seni biliyorum. Sana o konuda okey verebilirim. Yani iddialısın sen şu anda az çok.
Hı hı, bence de,
Açıları var diye değil mi
Bir
bence de.
hocam?
Bence de.
korktuğum yer, evet açısından şey verebilirim. Bir korktuğum şey bu adamda oranın heyecanı, stresi burada herhangi bir girdiğin turnuva gibi olmuyor.
Kesinlikle.
Bunun şimdiden motive olmaları gerekiyor.
Tabii canım.
Bak mesela bir olimpiyatlardaki sporculara baktığınız zaman, onları da ben zaman çok araştırdığım için adam bir sene önceden psikolojik ne yapıyor? Adam bir sene önceden olimpiyat sporcusu bir adam, hatta şampiyon diyelim. Bir sene önceden aşağı yukarı kafasında canlandırmaya başlıyor. Ben oraya gidiyorum. Oradaki bizim için konuşalım mesela. O bizim oradaki gibi düşünün.
Hı hı.
Mesela biz nasıl düşünmemiz lazım daha doğrusu. Gideceksin oraya. Seyirci faktörünü bir kere düşün. Turnuva ismini okumak üzere. İsmini okunuyor. Masaya gidiyorsun. Hakemi kafanda canlandır. Her şeyi hayal et ve şekillendir.
Hayal et. Çok iyi.
Ay, mükemmel aynen.
Beynin buna inanmaya başlıyor.
Çok iyi, çok iyi.
Sen orada eğer şunu yaparsan, sizin en büyük eksiğinizi ve avantajını da söyleyeceğim. Şunu yaparsan, beynini inandırırsan, beynin bunu kabul ederse, ben o turnuvaya gittim, hakeme de şey yapıyorsun, hatta karşı taraftakinin motivasyonunu, hırsını düşün, kendini düşün. Ne için ben şampiyon olmak istiyorum? Niye ben bu kadar çalıştım ya? Ben burada gelip sana maç vermek için mi çalıştım bu kadar?
Çok.
Amacım benim bu mu? Yok, kesinlikle ben seni yenmek istiyorum. Kim olduğun önemli değil orada.
Aynen.
Motivasyon oluşturacaksın, gideceksin, resmeteceksin. Ama bu resmetmeyi çok fazla uzun süre yapacaksın, beynin bunu kabul edecek.
Çok mantıklı hocam.
Ne oldu? Bak orada ne kazandık aslında biliyor musunuz?
Önemli.
Kaç tane senede turnuva oluyor?
Bir.
Bir mi?
Belki sen kaç tane girdin? 2 tane daha mı girdin?
Ya bu Türkiye şampiyonası kadar büyük değil.
Ha girdin ama değil mi mesela? Bir heyecan yaşadın mı orada?
Evet, bir tane daha aldım, yaşadım.
Bak beyni bir kere göstermiş olayı.
Hı hı.
Mükemmel bir şey. Normalde onu yaşatmış ama beyni odaklanarak hareketi böyle oradaki ortamı canlandırarak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? İşte o turnuvayı yaşatıyorsunuz.
Evet.
Turnuvaya daha önce girmiş. 10 kere şu ana kadar turnuvaya girseydin Türkiye Şampiyonası'nda sıfır heyecan olacaktı. O heyecan önemli mi? Önemli. Ama nasıl önemli biliyor musun? Ya bitirecek ya inanılmaz gücünüzü kullanmanızı sağlayacak. Çünkü adrenalin ya bitirir
Evet.
Hı hı.
ya normalin çok üstünde performans sergiletir. Ben mesela turnuvaya çıkmadan önce eski dönemlerde sağlıklıyken aşırı heyecan olurdu bende. Hatta Avrupa'ya giderken Avrupa Şampiyonası'nda arka tarafta isim okudum. Çok anlattım canlı yayınlarda ama böyle. Çünkü örnek alsınlar insanlar. Çünkü ben bunu yaşadım, tecrübe.
Evet.
Bak, aynen böyle bir yerde oturuyoruz. İsim okundu. Ömer Ustaömer bilmem ne masası A veya B hatırlamıyorum. Aa dedim, ayağa kalkamıyorum.
Bak bir de ülkeyi temsil etmeye gitmişsin, ayağa kalkamıyorum, böyle bir şey olur mu? Bu mantık mı sizce? Ayağa ben niye kalkamadım orada değil mi baktığın zaman? Böyle bir şey var mı? Ayağa kalkamayan bir adam gücünü kullanabilir mi? Kullanamadım hiç. Gittim, birinci olan Rus geldi, bana böyle yaptı. Sonra bir de ben böyle şey gibi geziyorum ortalıkta böyle. Yani ben burada ne işim var?
<laughs>
Beni alın eve götürün. <laughs> Anladın mı yani? 21 yaşındayım da.
Aynen, aynen.
Çocuk gibisin.
İlk yurt dışı tecrübe.
Çocuk gibi oluyorsun yani.
Aynen yani beni götürün. Bir an önce bitsin gidelim.
Doğru.
Kurtulayım bu işten. Bunlar senin zaafların aslında. İkinci maça çıktım. Dördüncü geldi Slovak. Allah'tan biraz zorladım onu, böyle oldu. Böyle yendi beni. Belki de yavaş adam, bilmiyorum. <laughs> Yavaş da böyle gidecek zaten. O şekilde bitti maçlar. Arka tarafa gittim bak, psikoloji ne kadar önemli. İki tane genç atıyor orada. 15-16 yaşlarında ya var ya yok bilmiyorum. Yani gençler tabii bayağı. Tabii o masayı sallıyorlar böyle bir şey. Wow falan dedim, ulan biz bu adamları hayatta yenemeyiz. Bunlar nasıl çocuklar? Benim orada heyecanım gitti. Gidince arka tarafa geçtim. O çocuklarla falan atmaya başladım. Onunla bununla attım. En son oradan çıkarken 3-4 saat maç atmışım. 75'in Avrupa şampiyonu hissetmedim. Alexis Semerenko 80'de yarışmıştı. Kimse hissetmeden bir oldu. Ben onu hissetmeden yendim. 85'in şampiyonu benim şampiyonum. Belki 4 saat, belki 5 saat maç attım orada. Geliyorlar, ben gene onları gene geliyorum orada. Ondan sonra bir tane dünya şampiyonu geliyor. Onu çok rahat geliyorum. Diyor ki ne oldu ya? Şimdi asıl konu burası. Ne oldu? Kaç oldu ya diyor bu çocuk. Az çok anlıyorsun şeyin orada.
Hı hı.
Diyor 9 oldu diyor. Nasıl oldu ya diyor, 9 oldu diyor. O diyor çok aşırı güçlü diyor, böyle gösteriyor ama kalbi gösteriyor. Çok heyecanlı diyor.
Hmm.
Her şeyim elimden aldı o heyecan.
Doğru.
Evet.
Heyecanı yönetmek lazım hocam.
Heyecan.
Ama o heyecanı ben kontrol etmeyi bilseydim iş değişecekti. Ben ne zaman çözdüm işi? Biraz da böyle yardım almak gerekiyor. Ben çok dua ederdim mesela. Hani Allah'ım heyecanımı hırsa çevir derdim, delirdim orada. Ama harbiden şey vardı böyle, deli gibi olurdum böyle. Hatta kenarda böyle bir arkadaş var çok samimi. Bizim Emin abinin kenara çekerdi böyle. Çocuk oradan böyle bakardı bana, ne oldu bana derdi böyle. Emin abi derdi git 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 derdi böyle. Ben delirdim böyle kendime ama hep bir çıkardım orada.
Çok iyi.
Neydi? Motivasyonumu öğrendim orada.
Yönetmeyi öğrendiniz hocam.
Çok önemli.
O heyecanı yönetmek.
Adrenalini öğrendim ben nasıl yöneteceğimi.
Aynen.
Mesela o benim ettiğim dua bana çok işe yaradı.
Çok iyi.
O yüzden bir, heyecanını kontrol etmeyi bilecekler. Kafada canlandıracaklar. Bunlar çok önemli. Ne oluyor? Hepsi çöp oldu. Yani bir kıymeti kaldı mı sonra da sakatlandım zaten. Hepsi gitti.
Hocam ne olacağı belli olmaz, kader belki çok daha iyi geleceksiniz inşallah.
<laughs> Hiçbir şey kalmadı. Kısmet yani inşallah. Şuradan kurtulayım bak şuralarından.
Hocam ben bir şekilde inanıyorum. Hayal et diyorsunuz hocam.
Şuradan kurtulayım.
Ben de bunu hayal ediyorum. Ben de inanıyorum.
Evet hocam.
Biz hepimiz bunu hayal ediyoruz hocam, emin olun.
Cidden sizi görmek istiyoruz. Sizi cidden görmek
Biz
İnşallah ben
istiyoruz yani.
hepimiz bunu gönderiyoruz yani.
de çok istiyorum. Ben fazla istiyorum.
Hocam hemen saklanalım.
Tamam. Ha mikrofon değil olsun değişsin. Mikrofon hep değişiyor. Böyle bir şey olmaz. Beslenmeyle ilgili turnuvaya girecek arkadaşlar
Aynen.
Hı.
bir kere tartı yapıldıktan sonra böyle çok ağır besleniyorlar. Hani bizim zamanımızda da böyle koca yemekler oluyordu böyle. Hatta birkaç tane Erkan abi falan inanamazsın. İsmi seyredesin. <laughs> İnanamam. Bu kadar et doldurmuşlar böyle işte o yiyordu ama hayvan da yiyemiyor insanlar. Üstüne atıyorlar falan böyle geri kalanı getiriyorlar evine. Odasına neyse artık. Bu hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Çok yemeyeceksiniz. Az az ara ara böyle. Daha böyle yarışmadan hemen öncesinde diyelim. Daha bileşik karbonhidratlar. Yani makarna olur, bulgur pilavı olur, pirinç pilavı olur vesaire. Bunlar size daha uzun süre enerji sağlayacak. Çünkü yarışmada gider gitmez yarışmaya girmiyorsunuz. Orada belki yemek alacak bir şey bulamıyorsunuz. Araya geliyor, ara giriyor araya. Hani bir saat falan. 2-3 saat değil, 5-6 saat sonra da size sıra gelebiliyor.
Doğru.
Mutlaka orada bir kahve alırsınız yanınıza. Bir iki tane, üç tane kahve içersiniz maça kadar. Dinç tutar.
Muz alırsınız. Hem basit hem bileşik karbonhidratlar içinde hem biraz daha uzun süre taşır. Daha az kana karışacağı için daha böyle dinç olursunuz. Bence güzel olur bu şekilde.
Süper. Yani arkadaşlar kısacası tarttan sonra aldır uldur yemiyoruz direkt.
Hı hı.
Hani Allah hemen kalori olsun, karbonhidrat olsun öyle değil yani. Biraz daha basit böyle sakin pilavlar, basit böyle hani güzel zincir karbonhidratlar, makarnamızdır, pilavımızdır. Bunları yiyoruz, yağlı yemiyoruz çok. Turnuva günü, turnuva saati ne olacağı belli olmuyor. Ömer abimizin de dediği gibi hani belki 5 saat sonra maça çıkacaksın. O yüzden hep rolantide, mideyi rolanti tutacağız. Muz, işte kahve, hafif hafif hep yiyor olacağız. Ama sindirim sistemini merkeze almayacak vücut yani kaslara.
Kesinlikle kan çok fazla gitmesin.
Aynen. Yani çok çok yemiyoruz arkadaşlar asla. O zaman toplamak gerekirse arkadaşlar 4 maddede toplayabiliriz. Birincisi biraz sakin yiyoruz. Tarttan sonra yağlı yemiyoruz. Maç günlerinde mideyi rolantide tutuyoruz.
Niye öyle çok fazla yağlı malı çok fazla yemiyoruz? Çünkü 8-10 günde adam diyet yapmış. Belki bir ay diyet yapmış.
Aa, evet. Evet.
Vücuda bir şey girmemiş. Birden yüklediğiniz zaman o yağlar falan çok kötü bozuyor insanı.
Vücut şaşırıyor. Doğru. Dengeyi bozuyor.
Evet.
Doğru, doğru. Arkadaşlar 2. Stresi yönetiyoruz arkadaşlar. Turnuva stresi çok önemli bir şey. Hani gücümüzü ya kapatır ya fırlatır yani. O yüzden stresimizi iyi yönetmemiz lazım. Turnuva anında buraya geliş amacımızın birincilik, hani her şeyi herkese vurup geçmek değil de hani bir tecrübe. Beklentilerimizi birazcık sakinleştirmemiz lazım yani. Hani çok büyük bir stresle, çok büyük bir odakla gelmekten ziyade tecrübe almaya, ufkunuzu genişletmeye gelirseniz eğer zaten bu stresi daha kolay yöneteceksinizdir. Ki hocam arkadaşları da hani varsa eğer veya orada bir tanışma ortamı, bir insanla, ki bence bu da bir yardımcı olur. Tek başına böyle köşede sinersen belki daha fazla stres olabilirsin. Üçüncü madde, çok fazla kilo vermiyoruz arkadaşlar. Bir yandan böyle 10 kilo vermeler, 8 kilo vermeler falan, hani bisiklet düşmek için bunu yapmıyoruz. Çünkü hani belli bir kiloda gücünüz alışıyor, vücudunuz alışıyor. Bu kiloda bazı şeylere alıştırıyorsunuz vücudunuzu. Bir anda başka bir dengeye şaşırmak hani gücünüzü kaybetmeye sebep olabilir. Bu da aslında bir noktada aynen, özellikle yeni başlayanlar için zaten hani profesyoneller bunu kendi kontrol bir şekilde yapabiliyor.
Yani özellikle yeni başlayanlar için.
Uzun süreçler halinde yapabiliyorlar ki böyle de olması lazım. Bir anda hızlı kilo vermek zaten tahmin edeceğiniz üzere gücünüzü düşürecektir. Ömer Hocam 3 kilo mu dersiniz mesela, hani düşürebilecek düzgün bir kilo?
Yeni başlayan birisi bence 3'ü geçmesin.
3'ü geçmesin arkadaşlar. Ve son olarak en önemli madde arkadaşlar, hayal etmek. Hayal etmemiz lazım. Maç anında kendimizi hayal etmemiz lazım. O anları simüle etmemiz lazım. Sonuçta hayal gücü bir noktada simülasyon da yani. Bu simülasyonu yaşamamız lazım. Belki bir, belki üç, belki 1000 defa hani her gece. Ona kendimizi alıştırmak, turnuva ortamında kendimizi alıştırmak, kazandığımızı, o rekabet hissini, o hisleri hissetmek maç anından önce bizi maç anına çok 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 daha iyi hazırlayacaktır ki hayal etmek hayatın her alanında bence her noktada çok altın bir kuraldır yani. O yüzden ben bu maddeye kendimce yıldız koyuyorum. Arkadaşlar 4 maddede özetliyoruz. Turnuvadan önce dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Ömer hocamızın da referansıyla, Ömer hocamızın da desteğiyle. Arkadaşlar bilekler ne yapıyor? Bilekler güreşiyor arkadaşlar. Bileklerin güreştiği günler dileriz. Turnuvada başarılar herkese. Seviyoruz sizi.
Görüşürüz.
İnşallah video kapanmamıştır. Falan şaka. <laughs>